Yalçın Hocam, Hakan burada sanırım yanınıza geliyor.
Sonra devam ederiz. Ne yüzle geldin buraya?
Hastamı çaldım.
Hala idrak edemiyorsun değil mi? Uluçınar kapandı artık.
İşte tam olarak bu yüzden geldim ben de buraya. Uluçınar'ı bunun için kapatmadım mı? Erol Bey'i buraya almak için. Ben de dedim ki yasal doktoru olarak gideyim bari hiç istemesem de Gümüşok'ta tedavisine devam edeyim.
Yasal doktoru. Sen onun doktoru değilsin artık. Olamayacaksın da.
Öyle mi diyorsun? Nasıl engel olacaksın bana?
Ben engel olmayacağım. Buna sen kendin karar vereceksin. Bunlara bakmak isteyeceğini düşünüyorum. Erol Bey'de emboli oluşmuş. Sana zedelenen aortun neticeleri olacak demiştim. Ama bildiğini okumaya devam ettin.
Bu imkansız. İmkansız.
İyi bak, ne oldu açıkça görünüyor.
Kim çekti bunları?
Mehmet Çiftçi. Çağıralım ister misin? Hı? Konuşursunuz. Eğer ben Erol Bey'i buraya getirmeseydim, bunu asla öğrenemeyecektik. Tedaviye geç kalacaktık. Bu yüzden bana hesap sormak yerine teşekkür edebilirsin.
Kendine pay çıkarma Yalçın. Bari bu durumda pay çıkarma. Bu emboli ameliyattan sonra da oluşmuş olabilir.
Yaptığın ameliyatın sonuçlarıyla yüzleş artık. Durum ortada. Erol Bey uyanmıyor. Bunun sebebi sensin. Sen ve ekibin. Hepiniz soruşturulacaksınız. Bundan en çok da maalesef Leyla'nın canı yanacak.
Sen ne diyorsun ya? He? Senin derdin benimle. O ekibin, o ameliyatın baş cerrahı bendim. O yüzden soruşturma açılması gereken biri varsa o benim.
Merak etme. Senin hakkında da tutanak tutturdum. Sen de soruşturulacaksın.
Sen de Yalçın, diğer insanlardan uzak duracaksın. Bak Yalçın, bir düşün ya, düşün. O ekibin içinde senin oğlun da var. Senin kızım diye hitap ettiğin biri daha var orada. Ya tamam anladık, zerre kadar iyi insan değilsin de bari iyi bir baba ol be.
Ben istersem yakarım, sonra da kurtarırım. Bu güçle alakalı bir şey ama sen bunu tabii ki asla bilemeyeceksin. Leyla'ya gelince onun başına bir şey gelmemesi senin elinde. Bunu sağlayacak olan sensin. Kaybolacaksın. Doktorluğu bırakacaksın. Bu sefer ortaya çıkmayacaksın.
Ne oluyor be? Neredeyim ben? Ne yapıyorsun be? Manyak herif!
O gencecik çocuğa bunu nasıl yaptın lan?
Ne yapacaksın? Öldürecek misin beni?
Aslında seni şuradan aşağı atsam, sen bir güzel düşsen, gebersen, dünya bir pislikten kurtulmuş olmaz mı? Ha? Daha güzel bir yer olur. Ne dersin Yalçın?
<laughs> Yapamazsın. Aa, tamam, tamam, tamam. Sakin sakin konuşalım. Beni içeri al.
Ya sen benim adımı kullanarak bir sürü doktoru ameliyatlara nasıl sokarsın ya? Sen niye bunu yaptın Yalçın? Ben senin yerine cevap vereyim. Para. Para, para, para.
İnsanlar kapımda sıra oldularsa hepsi benim sayemde. Şöhretini bana borçlusun.
Hiçbir şey borçlu değilim lan sana. Sen kimsin de sana borçlu olacağım? Ya sen benim en sevdiğim öğrencime niye bunu yaptın ya Emre'ye? Bir de kandırmışsın seni Kemal Hoca ameliyat edecek diye.
Ameliyatı kendisi istedi. Ben zorlamadım. Hesabını vermeyeceğim. Veremeyeceğim, hiçbir şey yapmadım.
Hesap vereceksin. Sen hesap vereceksin. Seni birazdan aşağı indireceğim. Bu hastanede kim var kim yok hepsine hesap vereceksin. Bütün hasta yakınlarını tek tek arayacaksın ve onlardan özür dileyeceksin. Benim gibi kandırdığın, ayak oyunlarına maruz bıraktığın ne kadar doktor varsa hepsinden özür dileyeceksin Yalçın.
Senin emrinle 7 kişi ameliyata girmiş görünüyor. Bunlara Mine de dahil. Hepsi ekmeğinden olacak. Sence böylesine utanç verici bir şey yapmış olan bir personeli hangi hastane bir daha alır çalıştırır ha? Söyle! Yapamazsın. O yüzden yapacağın tek şey susmak. Anladın mı? Susacaksın. Ve ortadan kaybolacaksın.
Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonrası sana kalmış.
Hakan. Hakan çok üzgünüm. Yalçın'ın hastaneyi kapatacağını bilmiyordum.
Arzu Hanım, Yalçın Bey müsait değil.
Öyle mi? Ne zaman müsait olur peki?
Önümüzdeki hafta Cuma günü.
Peki. Beni affedin Erol Bey. Sizi bir an bile yalnız bırakmamalıydım.